Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte drone yapacağız. İlk önce bir adet kutu alıyoruz. Burayı yüz yirmi yapıyoruz. Burayı da veya burayı yüz yirmi yapmayalım. Burayı elli yapalım. Burayı, burayı altmış yapalım hadi. Buraya altmış yapıyoruz. Burayı da otuz yapıyoruz. Yüksekliğini de yine on yapıyoruz. Buna tıklayıp yarı çapını dört yapıyoruz. Ve adımlarını da iki yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ortaya böyle bir şekil çıkıyor. Arkadaşlar şimdi bir tane bundan alıyoruz ve bunu yüz yirmi olacak şekilde ayarlıyoruz. Yüksekliğini üç yapıyoruz ve şu şeyini de üç yapıyoruz. Bunu sarı yapıyoruz. Ve şu temel şekillere tıklayıp buradan öne çıkanlara basıyoruz. Buradan birinci değil de ikinci sayfayı açıyoruz ve şu mavi pervaneyi alıyoruz arkadaşlar. Geri temel şekillere dönüyoruz tabii. Bu pervanenin uzunluğunu buradan kırk yapıyoruz. Buralardan da yirmiye yirmi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tabii çok küçük olduğunu söylüyorsunuz ama siz duyuyorum pervaneler şey oluyor. Ve yüksekliğini de üç yapıyorum. dört tane pervane olduğu için şey oluyor. Bir, bir tanesini de alıyorum. Yüksekliğiyle hiç oynamıyorum. Bunları üçe üç yapıyorum arkadaşlar. Taraflarını ve bevel'ını bevel'ını full yapıyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatıyorum arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bevel'ın taraflarını full yapıyoruz. Bu şöyle şu ikisini şuradan hizalıyoruz. Ortada ve bu ortada hizalıyoruz. Bunu alıp kaldırıyoruz. Ama nereye kadar? Arkadaşlar internetim çok fazla çekmiyor. Nereye kadar? Tabii ki de sanki çubuğu şey yapayım. Tabii ki de bunu alıp çizgisine kadar. Yani bu kadar. Arkadaşlar şimdi bu ikisini gruplandırıyoruz. Tabii mavi olacak. Bunu çok renkli yapıyoruz. Şimdi bu ikisini hizalıyoruz. Burada ve burada hizalıyoruz. Ama bunu birazcık bu tarafa çekiyoruz. Ve çoğaltıyoruz. Öbürünü de öbür ucuna takıyoruz. Ama yine aynısı oldu diye. Heh, oldu. Bu ikisini gruplandırıyoruz ve çok renkli olmuş zaten. Bu ikisini de hizalıyoruz. Burada da hizalıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu şuradan altmış derecelik açıyla çeviriyoruz. Ve bunu bunu kopyalıyoruz. Şuradan şeye basıyoruz ve aynalama taktiğiyle buradan böyle yapıyoruz. E tabii bu çubuklar biraz yerde. E, bu çubukları shift tuşuyla seçip biraz bir saniye bu çubukları shift tuşuyla seçip biraz kaldırıyoruz. beş milimlik kaldırdık. Ve hepsini tekrar gruplandırıyoruz. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Neyse. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.